Başka bir önerge olmadığından Divan Başkanlığına Ahmet Metin Genç, Divan Başkan Yardımcılığına Mahmut Yazıcı, Katip üyeliklere Nihat Demir, Başkan İbrahim Ethem Hacıosmanoğlu, Divan Başkanımız Ali Özbak.
Ben tekrar 68. Olağan Genel Kurulumuzun kulübümüz adına hayırlara vesile olması dileğiyle hepinize hoş geldiniz diyorum.
Lehine olsaydı bugün de yapardık onu. Bizim bir istikbal beklentimiz yok. Bizi seçen Trabzonspor'un saygın delegeleri aday olursak seçer, aday olmasak da zaten aday olanı seçer. Öyle bir endişemiz yok. Ama 5 senedir bu kulübü bu noktaya taşıyan yönetime sabredenler bize de bir sene sabretsinler. Biz bir sene içinde başaramazsak söz verdiğimiz gibi, namus davamızdır dediğimiz gibi Trabzonspor'un haklarını, çalınan haklarını geri alamazsak bizim bu koltukta oturacak yüzümüz yok zaten o zaman, biz de bu koltukta oturmayız. Onun için kimsenin endişesi olmasın. Yarın da hem UEFA'ya hem FIFA'ya görüşmeye gideceğim sabah. Onun için biz her gittiğimizde Türk futbolundaki adaletsizliğin temizlenmesini istiyoruz. Sadece kupayı alma adına değil. Bu kirli ilişkiler içerisinde Türk futbolunu kendi istikbali için kullanan bu insanların yolunu kesmek, bundan sonra Türk futbolunun adaletli bir şekilde yönetilmesi adına istiyoruz. Sadece derdimiz kupa da değil.
Evet, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Sabrınıza ihtiyacımız var. Nusret Bey buyurun.
Genel kurullarda yönetim kurullarının geleceğe yönelik olarak daha sağlıklı hizmet verebilmesini sağlayabilmek adına yaptıkları doğruların konuşulması taraftarıyım. Pek çok yerde konuşmasında Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı'na emek hırsızlığı.
Bunu da atıyor muyuz?
Trabzonspor Kulübü Başkanı kefil olmak lüksü yoktur, olamaz, olamaz. Bu yönetimler hatalarının bedelini ve hesabını genel kurula verirler. Ama bu hataları bunların hata yapması ve yönetime hata yapma ve Trabzonspor'u ve 3 Temmuz sonrasında Sürece dair olan Trabzonspor yönetimi sıfatıyla.
Teşekkürler.